Evet arkadaşım, tekrar hoş geldin. Merkezcil ivme, merkezcil kuvvet ve ortalama ivme ile devam edeceğiz. Önce merkezcil ivme. Şimdi biz düzgün çembersel hareket yapan cismin hızının büyüklüğünün değişmediğini söylemiştik ama hızının yönünün değiştiğini de söylemiştik. Sonuçta hız vektörel bir büyüklük. O yüzden büyüklüğünün değişmemesi hızın değişmediği anlamına gelmez. Vektörel büyüklük olduğu için yönünün değişmesi direkt zaten hızın değiştiği anlamına gelir. E, bir cismin hızı değişecekse bunun için bir kuvvete ihtiyaç vardır arkadaşlar. Dolayısıyla cismin bir de ivmesi vardır diyeceğiz. Yani burada dairesel hareket yapan cisimlere etki eden bir net kuvvet vardır. O net kuvvet yüzünden bir de cismin sahip olduğu ivme vardır. O ivmeye ben merkezcil ivme diyeceğim arkadaşlar. Bakın V bir, V ilk, V ilk, V son. Buradaki hız değişimini bulurken son hız eksi ilk hız deriz. Tabii ki bu vektörel bir çıkarma işlemi arkadaşlar. Son hız aynen kalacak. İlk hızı ters çevireceğiz şu şekilde. Gördüğünüz gibi bakın son hız aynen kalacak. İlk hızı da üstüne ters çevirip ekleyeceğim şu şekilde. Başlangıçtan bitişe çizdiğim şu da arkadaşlar. Burada daha büyüğünü çizmişiz zaten. Hızdaki değişim yani delta V olacak. Aynı şekilde konum vektöründeki değişim de öyle. Son konum vektörü aynen kalacak. İlk konum vektörü şu. Onu ben ters çevirip eklediğimde başlangıçtan bitişe çizeceğim şu vektör de bana konum vektörü değişimini verecek. Şimdi biz buradan yola çıkarak merkezcil ivmeyi bulabileceğiz. Burada e, hız değişimi ile e, konum değişim vektörünün arasında bir benzerlik var arkadaşlar ve hızdaki değişimin e, hıza oranı yarıçaptaki değişimin yarıçapa oranına eşit. E, dolayısıyla biz burada delta V yerine çizgisel hızın yarıçapa oranı çarpı e, yarıçaptaki değişim vektörü diyebiliriz. O zaman ivme delta V bölü delta T. Delta V yerine şu bulduğum değeri yazarsam orada e, yarıçaptaki değişimin zamana oranı bize hızı vereceğinden yukarıda iki tane V var çarpım durumunda olan. E, aşağıda da R var. Dolayısıyla V kare bölü R bana merkezcil ivmeyi verecek. Tabi burada hani bunu nasıl buldunuz diye sormayacak arkadaşlar. Önemli olan bizim burada netice. Neticede omega'nın karesi çarpı R veya e, direkt V kare bölü R ile biz merkezcil ivmeyi bulabiliriz arkadaşlar. E, şimdi burada da bir notumuz var. Daha öncesinden e, dokuzdan veya on birin başından hatırladığınız gibi eğer biz cisme hareket doğrultusunda bir kuvvet uygularsak cismin hızının büyüklüğü artar veya azalır. Birinci şekilde olduğu gibi hızının yönüyle uyguladığınız kuvvetin yönü aynıysa cisim düzgün hızlanacak. Ama ikideki gibi eğer hıza ters yönde sabit bir kuvvet uyguluyorsanız bu sefer de cismin hızı azalacak. Peki Bir örneğimiz var. Bakalım düzgün çembersel hareket yapan bir cismin merkezcil ivmesiyle ilgili. Yönü daima merkeze yönelik midir? Evet arkadaşlar, merkezcil ivmenin yönü daima merkeze doğrudur. Nedeni merkeze yönelik e, cisme uygulanan net kuvvetten kaynaklanır. O yüzden ikinci öncülümüz doğru. Büyüklüğü sabit ama yönü değişken midir? Evet. Yani biz şöyle bir e, daire çizmeye çalışırsam cisim buradayken ivme yukarı doğru, buradayken ivme sola doğru, buradayken aşağı doğru, buradayken de e, sağa doğru olacak. Gördüğün gibi hep merkeze doğru ve büyüklüğü hep aynı. Hep A olacak ama yönü sürekli değişecek arkadaşlar. Dolayısıyla her üç öncülümüz de burada doğrudur. Diğer örneğimiz eş merkezli yarıçapları dört R ve iki R olan K ve L kasnakları ile yarıçaplı ile R yarıçaplı M kasnağı O bir ve O iki merkezlerinden geçen eksen etrafında serbestçe dönerek düzgün çembersel hareket yapmaktadır. K L M kasnakları üzerindeki sırasıyla X, Y, Z noktalarının merkezcil ivmesi oranı. Şimdi yarıçapı iki R, bunun yarıçapı ne? Hatırlayın arkadaşlar, yarıçapı R olan eğer iki tur döner dersem yarıçapı iki R olan tur sayısı yarıya inecek. Yarıçap iki katına çıktığı için dolayısıyla bu bir tur dönecek. Bu yüzden ben eğer M kasnağının açısal hızına iki omega dersem K ve L kasnaklarının attıkları tur sayıları eşit olduğu için açısal hızları eşit ve omega kadar olacak. Hemen X, Y, Z'nin açısal e, merkezcil ivmelerini bulalım. Önce X'ten başlayalım arkadaşlar. X'in e, açısal hızı omega karesini alıyorum çarpı yarıçap dört R. Y'nin merkezcil ivmesi için yine aynı açısal hızın karesi çarpı e, bu sefer iki R. Z'nin merkezcil ivmesi için iki omega'nın karesi dört omega'nın karesi yapacak. Parantez karesi tabi, çarpı yarıçap. Gördüğünüz gibi buradan X ile Z'nin ivmesi aynı ama Y'nin ivmesi onlardan daha düşük çıktı. Merkezcil ivme ve merkezcil kuvvet ortalama ivme konumuzda direkt merkezcil kuvvetle devam ediyoruz. Şimdi merkezcil kuvvetin şöyle dairesel hareket yapabilmek için arkadaşlar cisme bir kuvvet uygulanması gerektiğini söylemiştik ve gördüğünüz gibi hızın büyüklüğü de değişmiyor. Hani böyle olabilmesi için uygulanan kuvvetin cisme dik, hızına dik doğrultuda olması gerekiyor. Aksi takdirde hızının büyüklüğü değişecektir. Ama biz bu şekilde dik kuvvet uyguladığımız zaman kuvvet cisim üzerinde bir iş yapmaz. Dolayısıyla cismin kinetik enerjisi de değişmeyecek. Yani sabit süratle dolanacak. Peki biz mesela cismi belli bir yükseklikten serbest bırakırken veya eksi y yönünde bir kuvvet uyguladığımızda e, ne olacak? Uygulanan kuvvet doğrultusunda hızlanmaya başlayacak. Peki hıza dik olursa örneğin burada olduğu gibi e, burada da kuvvetin yönü değişmiyor. O yüzden hani yatayda bir hızı var doğru ama düşeydeki kuvvet yönü Kuvvet yüzünden de direkt aşağı doğru indikçe hızlanacak ve sürekli hızlanacağı için izleyeceği yol parabolik olacaktır arkadaşlar. Çünkü bir süre sonra düşeydeki hızı yataydaki hızını geçecek ve düşeyde daha çok yol almaya başlayacak. Ondan dolayı da izleyeceği yol parabolik olacak. Ama az önce anlattığımız gibi burada uygulanan kuvvet direkt hıza dik doğrultudaysa, mesela burada cisim yatay x yönünde hareket ederken sürekli olarak hareket doğrultusunda bir dik olarak bir kuvvet uygularsanız. Bakın burada uyguladığımız kuvvetin yönünü değiştirmiyorduk. Ama burada sürekli olarak hıza dik yönde bir kuvvet uyguladığınızda gördüğünüz gibi hızın büyüklüğü değişmeyecek. Sadece yönü değişecek arkadaşlar. Peki nedir bu merkezcil kuvvet arkadaşlar? Biz ivmeyi nasıl buluyorduk? V kare bölü R ile buluyorduk veya omega'nın karesi çarpı R ile buluyorduk. E, cisme etki eden net kuvvet cismin kütlesi ile kazandığı ivmenin çarpımıdır. Cismin kütlesi M, ivmesi de V kare bölü R ise M V kare bölü R cisme etki eden net kuvvet yani merkezcil kuvvettir. Veya da arkadaşlar M omega'nın karesi çarpı R bu cisme etki eden net kuvvet yani merkezcil kuvvet olacak ve aslında cismin dairesel hareket yapmasını sağlayan hıza dik doğrultuda uygulanan bu kuvvettir arkadaşlar. Mesela yatay sürtünmeli bir virajda arabanın o virajı alabilmesi için merkeze doğru bir sürtünme kuvveti uygulanır ve sürtünme kuvveti orada arabanın dairesel hareket yapmasını sağlar. Veya işte ne diyebiliriz? Dünya etrafında dolanan ay veya güneş etrafında dolanan dünya içinde güneşin dünyaya uyguladığı veya ayın dünyanın aya uyguladığı kütle çekim kuvveti onların etraflarında dairesel hareket yapmasına neden olacak. Veya buradaki şekildeki gibi biz cismin bir hızı varken ip gerilmesiyle cisme bir kuvvet uygularsak o da cismin bizim etrafımızda dairesel hareket yapmasını sağlayacak arkadaşlar. Evet, öğrenme alanımız on birinci sorumuz. Bakın O noktası çevresinde R yarıçaplı yörüngede bir cisim var ve bu cismin hızı ve yarım periyotluk sürede tabloda verilen niceliklerin nasıl değişeceğini sormuş. Bakalım. Şimdi konum vektörü değişir mi? Değişir arkadaşlar. Bakın buradaki konum vektörüm bu. Yukarıdayken konum vektörüm bu. Sağ taraf, sol taraftayken konum vektörüm bu. Yeri değiştiği için konum vektörü de değişir arkadaşlar. Hızı değişir mi? Bakın hızının büyüklüğü değişmeyecek normalde. Hep böyle V olacak. Ama hızın büyüklüğü değişmiyor diye hıza değişmez diyemem. Çünkü vektörel bir büyüklük. E, hızın yönü değiştiği için kendisi de değişmiş olacak ama hızının büyüklüğü yani sürati değişmez diyeceğim. Ve hızı yanlış yere tıkladık. Buraya atacaktık. İvme, ivmenin de büyüklüğü değişmeyecek arkadaşlar ama yönü değiştiği için ivmeyi de değişiyor olarak alacağım. Merkezcil kuvvetin de büyüklüğü değişmeyecek. Ee, yine bir altına tik atacaktım, bir üstüne attım.
Merkezcil kuvvetin de büyüklüğü değişmeyecek ama merkezcil kuvvetin yönü de arkadaşlar aynı ivmenin yönü gibi değişeceğinden dolayı merkezcil kuvveti de değişir diyeceğiz. Açısal hız vektöreldir ama dönme yönü değişmediği için, yarım periyotluk sürede dönme yönü değişmediği için açısal hızın hem yönü hem de büyüklüğü değişmeyeceğinden dolayı değişmeze tik atacağım. Hızının, açısal hızının büyüklüğü zaten değişmez demiştik. Yani açısal hız da vektörel ama orada dönme yönü değişmediği için açısal hıza da değişmez diyebilirim. Ötekilerde hız, ivme ve kuvvet bunların yönü değiştiği için değişir demiştim ama burada açısal hız da vektörel ama direkt değişir demeyeceğim. Dediğim gibi dönme yönü değişmediği sürece açısal hız değişmez arkadaşlar. Yatay düzlemde sabit süratle düzgün çembersel hareket yapmakta olan bir cisimle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Etki eden net kuvvet merkezcil kuvvet midir? Evet. Dairesel hareket yapmasını sağlayan net kuvvet merkezcil kuvvettir. Etki eden net kuvvet yani merkezcil kuvvetin büyüklüğü sabit ama yönü değişkendir. Daima merkeze doğru olacak. Sabit süratle hareket ettiği için dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde midir? Hayır. Dairesel hareket yapan cisimlerin bir ivmesi var. Yani o cisimleri etki eden bir net kuvvet var. Dolayısıyla dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde diyeceğiz ama etki eden net kuvvet iş yapmaz mı? Evet, iş yapmaz. Çünkü düzgün çembersel demiş. Hızın büyüklüğü sabit. Bu da kuvvetin cisim üzerinde bir iş yapmadığını gösterecek. Dolayısıyla bir, iki ve dördüncü öncüllerimiz doğrudur arkadaşlar. Yatay düzlemde O merkezli R yarıçaplı çembersel yörüngede ok yönünde dönerek düzgün çembersel hareket yapan K cisminin A ve B konumlarındaki hız vektörü, konum vektörü, merkezcil ivme vektörü ve merkezcil kuvvet ve açısal hız vektörlerini tablodaki gibi aşağıdaki tabloya çiziniz demiş. Şimdi hız vektörü A noktasındayken ne tarafa doğru? Yukarı doğru. B noktasındayken sola doğru. Konum vektörü A noktasındayken X yönünde şöyle. B noktasındayken Y yönünde arkadaşlar bu şekilde. İvme vektörü daima merkeze doğru olacak. O yüzden A noktasındayken ivme eksi X yönünde, B noktasındayken aşağı doğru yani eksi Y yönünde arkadaşlar. Kuvvet vektörü yine aynı ivme gibi. Kuvvetle ivme sürekli aynı yönü gösterecek zaten. F eşittir M A'dan kaynaklı. Açısal hız arkadaşlar ne tarafa doğru olacak? Bu sayfa düzleminde dönüyor. E, sayfa düzleminde saat yönünün tersi yönünde döndüğü için baş parmağınız tavanı gösterecek. O yüzden açısal hız A ve B konumlarında ikisinde de aynıdır. Az önce de birkaç kere üst üste tekrar etmiştim. Burada da yine dönme yönü değişmediği için açısal hızın yönü değişmeyecek arkadaşlar ve hep tavana doğru olacak. Yani dışarı doğru olacak ikisinde de arkadaşlar.
Yani bazen anlatırken sürekli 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 vurguluyorum ama hani sürekli sorduğu şeyler olduğu için arkadaşlar, hani sürekli karşınıza çıkacak olan sorular olduğu için istemsiz bir şekilde aynı cümleyi birkaç kere söyleyebiliyorum. O da affola diyelim. Devam edelim. Kavram yanılgılarımız var arkadaşlar. Demiş ki düzgün çembersel hareket yapan bir cismin ivmesi sıfır mıdır? Hayır, bu ifade yanlış arkadaşlar. Düzgün çembersel hareket yapan bir cismin ivmesi var. Neden? Çünkü hızının yönü değişiyor. Hızı değişiyorsa otomatikman bir ivmesi de var demektir. Cisme merkeze yönelik bir kuvvet etki eder mi? Evet. Zaten o hızının yönünün değişmesi için bir kuvvete ihtiyacımız var. Onun adı da merkezcil kuvvet. Düzgün çembersel hareket yapan cisim dengededir. Hayır arkadaşlar. Ona uygulanan bir net kuvvet olduğu için dengede değildir. Yani net kuvvet sıfır olduğu için dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir diyeceğiz. Merkeze yönelik net kuvvet merkezcil kuvvettir. Çembersel hareket yapan cisme etki eden ve merkeze yönelik kuvvet ortadan kalkarsa tabii ki cismin düzgün çembersel hareket yapma olasılığı da ortadan kalkacak. Yani bir arabanın savrulması gibi düşünün. Veya biz ipi etrafımızda çevirirken yani bir taş bağladığımızı düşünün. Böyle üstümüzde çeviriyoruz. Kovboyların böyle işte hani ipi çevirdiği gibi. Taş ipten kurtulursa ne olur? E direkt o anki hızının yönünde gitmeye başlayacak. Yani düzgün çembersel hareketten artık vazgeçecek. Ortalama ivme arkadaşlar, son olarak buradaki kavramımız bu. Ortalama ivme cismin son durumdaki hız vektöründen ilk durumdaki hız vektörünü çıkarıp zamana böldüğümüzde bulacağımız şey. Direkt arkadaşlar yapmamız gereken son hız aynen kalacak. İlk hızı da ters çevirip ekleyeceğiz. Şöyle. E burası bakın otuz derece. Burası o zaman altmış derece. E, otuz derece değil orası, pardon yanlış çizdim. Şöyle bir daha göstereyim. Bakın şu şekilde çizerseniz ilk hızın tersini böyle çizeceğiz. Burası doksan derece, şurası altmış derece, burası otuz derece. Dolayısıyla buraya altmış derece kalacak. O yüzden V'ye V aradaki açı altmış olduğu için hızdaki değişiklik V kök üç olacaktır. Onu da zamana bölmem lazım. üç yüz altmış derecelik dilimi bir periyotluk sürede alırsam yüz yirmi derecelik dilimi tabii ki periyodun üçte biri sürede alacağım. O yüzden M'den N'ye giderken arkadaşlar ortalama ivmemiz üç kök üç V bölü T olacak. T'den S'ye gelirken arkadaşlar son hız vektörü bu. İlk hız vektörünü şu şekilde ters çevireceğim. Burası altmış, burası otuz, bu da doksan olduğu için bu sefer aralarındaki açı yüz yirmi derece olacak ve hızdaki değişim ikisinden birine eşit olur. V V dersek hızdaki değişim de ikisinden birine eşit olacak. O yüzden hızındaki değişiklik V, e, tabii ki üç yüz altmış dereceyi bir periyotluk sürede alıyorum ama altmış derecelik bir dilimi periyodun altıda bir sürede alacağım için hızdaki değişimi T bölü altıya bölüyoruz. O yüzden buradaki ortalama ivmemiz altı V bölü T olacak.
Evet, yine bir öğrenme alanımız, bir öğretici sorumuz. on dördüncü sorumuzda arkadaşlar kütlesi M olan cisim O merkezli çember üzerinde düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Cisim dört saniyede, pardon dört turu kırk sekiz saniyede tamamladığına göre bir turu on iki saniyede tamamlayacak. Yani periyodu on iki olacak. O yüzden K'dan L'ye gelme süresi üç saniye, L'den M'ye gelme süresi üç saniye olacak. K'dan L'ye ilk kez geldiğinde ortalama ivme. Bakın buradaki hızı böyle on iki, buradaki hızı da aşağı doğru on iki. L'deyken son hız bu. İlk hızı ters çeviriyorum arkadaşlar. Yukarı doğruydu, aşağı doğru aldım. Aradaki açı doksan, on iki, on iki. E, aradaki açı doksan olduğu için hızımızdaki değişiklik on iki kök iki. Zaman kaç? Tabii ki üç saniye. Dolayısıyla hızımızdaki değişikliğin zamanı oranı, yani ortalama ivmemiz dört kök iki olacak. K noktasından M'ye geldiğinde bakın son hızım bu. on iki. İlk hızı ters çeviriyorum. Yine aşağı doğru, bu eksi V ilk olacak. O da on iki arkadaşlar. Bu sefer hızındaki değişiklik yirmi dört. Onu biz neye böleceğiz? Geçen zamana böleceğiz. Bu sefer yarısını alıyorum. Yani üç artı üçten geçen zaman altı olacağından dolayı ortalama ivmemiz dört metre bölü saniyenin karesi olacaktır arkadaşlar. Evet, umarım faydalı olmuşumdur. Ee, arada sırada böyle birkaç kelime üst üste söylüyorum ama o da dediğim gibi pekiştirme amaçlı arkadaşlar. Ee, yine de sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ayrılmayın.